Takım var.
Üstümüzde bir takım daha var.
İyi kalabalık kalabalık. Kankam direkt ortadan silah milah bir şeyler. Ay, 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 hop ayrıldım bak şimdi senden roket gibi önce ineceğim bak.
Oha, MS 350 oldu.
Niye öyle çıktı senin?
MS 1000 oldu.
Sen bir dakika dur ben hallederim o zaman.
Ne oluyor lan bu internete?
Kankam karşı ev dolu.
Allah Allah, bu MS niye böyle?
İki düşürdüm Batu da. Oraya bir geldin mi? Kanka o evde iki düşkün de mermim az.
Birini öldürdüm onu.
Şu evde.
Marked a location.
Kanka canları yok onların da bombam var. Bir bomba deneyebilir miyim?
Şu evi lootlayacağım ben. Helal. Raşla raşla geliyorum.
Mermim az bak ben sana diyemem.
Pompalı var, geldim.
Benim düşürdüğümde al kanka. Mermisi var mı onun? 556 varsa salsana.
Al.
30 tane atsan yeterli. Kanka şunu da bitir.
Onda var mı silah?
Scar verin mi? Scar var bende al. İkinci silahım Scar attım buraya.
At.
Kanka karşımız var direkt gel.
Burada burada. Bayıldı birisi.
Güzel. Sol. Baygının aldım.
Biri de burada bayıldı yalnız. İki bayılttım.
Bir dakika Batu.
Geliyor arkadaşları, geliyor.
Gel. Düşürdüm. Evin içi.
Bekle bekle bekle.
Bitti kanka temiz.
Güzel güzel güzel.
Geri gel kanka orayı bırak. Orayı bırak. Bana gel. Çatıdalar kanka. 70 çatı.
Gördüm gördüm burada. Burada da pusuyor bu.
Düşüreyim mi? Şu evi düşüreyim mi kanka?
Watch out! Watch out!
Düşür.
Oha. Güzel vurdu çocuk.
Karşı çatıda.
Kitleyim ben dikkat.
Bayıldı karşı çatı. Raşla raşla.
Tamam.
Biri daha var.
Çatıda arkadaşına koşuyor.
Tamam, temiz.
Helal. Bizim kili çaldı ya.
Arka evde çatıda var. Arka evdeki çatıdaki çaldı onu.
Dönerek kanka şu
Bunlar değil.
çaldı mı? Bu değil. Kanka önümüze burada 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 burada.
Çatı. Bayıldı, gel.
Geldim arkandayım ben, sen oyna.
Tek galiba o.
Tek.
Nerede lan bu?
Burada kanka bütün lootunu buraya. Nerede? Kanka önümüz mü var?
Bot, bot.
Bot mu onlar?
Hı hı.
Kanka direkt rush, direkt rush. Bindim ben. Bindim direkt rush. Geldi buggy geldi. Devam et kanka buggy.
Bitirme, bitirme.
Batu ön. Kanka bir silah almam lazım ya.
Bak bak. Dikkatli ol bak, sakın ölme. Bas sen bas, fark etmez, ben her türlü alırım.
Adam var önümüzde bak.
Adam değil o.
Önümüz seri. Burada burada Batu. 8 al kanka sen.
Ben 6'yı alacağım ya.
15. M4'e geçmeyeceğim ya. Kilimi çaldın ha. Adam bana bir tane mermi bile vuramadı.
Sen sanki adama çok vurdun. Buggy, buggy geliyor, buggy geliyor.
Vurdum, vurdum vallahi vurdum. Nerede?
Burada.
Düşürmem yok mu onu buradan?
Oha. Araba. Tank beni ezdi lan. Buradan tank çıktı bir anda.
Watch out!
Durdu adamlar. Durdu. 4 kişi.
Kanka beni bu taraftan kurtarabilirsin. Beni görmüyorlar şu an.
Bekle, rushlıyorlar.
Alabilirsin. Kafeyim ben. Onları baş... Aa onlardan düşürdüler birini. Kanka bu tarafa gel biraz daha.
Aynen, güzel oldu.
Aynen.
Şimdi onlar rushlar alırız. Arkada araba var. Da o gidiyor. Kanka yılan bunlar ha.
Fark ediyorum kanka.
Burada biri.
Bırak rush atsınlar. Bırak rush atsınlar bak. Düşme.
Baygını vursaydım başta iyiydi.
Bitti mi?
Bitti.
Karşı tepe var.
Rushlıyorlar.
Nerede? Arka. Bir daha var. Araba geldi. Bunlar olmaya da bilir ya. Batu önümüzde durmuşlar kanka. İşaret at. Batu bir işaret at.
Arabanın orada.
Aç. Sen de Allah kanka.
Watch out! Watch out!
Kilini mi? Ha karşı tepeden ben. Şu dipteki araba belirledim. Ha dedim ondan.
En az 2 kişi daha var orada.
Oynuyor. Oyna oraya. Bu karla şeyler ha bu. Yo. O iki tane aldığımız ekibin devamı bu Batu. Önümüzde bir yerde bir adam daha var ha. Dikkat et. Açıkta görmem lazım.
7.
Marked a location.
Şurada. Ben oynamıyorum ama onu.
Fark etti yalnız ben.
Fark etti mi? Geliyorum ben. Dikkat et.
Tamam temiz.
Tamam. O dediğim ekibin diğer ikisi ha. Bir kişi arabayla.
Bak bak geliyor, drop'a geliyor. Bak bak geliyor. Headshot yedi.
Cover al, cover al. Cover al, benden de bayağı yedi. Nasıl düşmüyor? Cover al kanka. Rushlamasaydın iyiydi Batu.
Arabası kötü onun.
O zaman o tek tek var bir de.
Aynen. Aha.
Vurdu.